Bir destan söyleyeyim, verin şu sazı. Pelit odunundan yaksınlar közü. Yayla pınarında bir körpe kuzu. Anam pişirse de ah ben de yesem, dostlar ah ben de yesem. Ah ben de yesem, dostlar ah ben de yesem. Üşüdür garibi gurbetin kışı, zaten gurbet gezmektir işi. Katmerli gömbeyi de yağlıca pişir. Anam pişirse de ah ben de yesem, dostlar ah ben de yesem. Ah ben de yesem, dostlar ah ben de yesem. Unutmam anam ölsem de seni, varıp da köyüme vereyim yanı. Hamurlu küllenmiş sacın üstünde yağlı çökelikli var ya, çökelikli yediğim günü. Anam pişirse de ah ben de yesem, dostlar ah ben de yesem. Ah ben de yesem, dostlar ah ben de yesem. Gurbette ne yesem de köyü tutmuyor. Açlık bulgur bizim evde hiç bitmiyor. Ulan madımak pancar gözümde tütüyor. Anam pişirse de ah ben de yesem, dostlar ah ben de yesem. Ah ben de yesem, dostlar ah ben de yesem. Herkese güzeldir doğduğu köyü. Sakızlı küpte dönmüş turşuyu. Sakızlı küpü bilen var mı? Orijinal has böyle. O neden yapılır? Hani topraktan falan mı yapılır? Topraktan değil mi? Ta güzden vururdular abi bir turşu, pancar, lahana turşusu. Onun güzel bir suyu olurdu. Vay vay. Sakızlı küple dönmüş turşuyu. Biber ekmeğiyle yağlı suyu. Anam pişirse de ah ben de yesem, dostlar ah ben de yesem. Ah ben de yesem, dostlar.
Ah ben desem. Mercimek nohudunda olur yemeği. Yahniyle keşkek de yakar damağı. Oy oy. Börülce mantının çoktur emeği. Anam pişirse de ah ben desem. Dostlar ah ben desem. Ah ben desem. Dostlar ah ben desem. Kabak ya da patlıcandan dolma doldurun. Pezük yaprağından da turşu vurdurun. E bizde olmayanı da elden buldurun. Anam pişirse de ah ben desem. Dostlar ah ben desem. Ah ben desem. Dostlar ah ben desem. Her gün domatesli olsun pilavım. Yanında da olsun armut hoşavım. Pilice, horoza o kadar da tavım. Anam pişirse de ah ben desem. Nafi ah ben desem. Ah ben desem. Dostlar ah ben desem. Gürgen odunuyla yanarsa ocak, bizim ev ısınır o zaman ancak. Tarhana çorbasını her sabah sıcak. Anam pişirse de ah ben desem. Dostlar ah ben desem. Ah ben desem. Dostlar ah ben desem. Yayladan gelen yoğurttan ah olsa cacık. Tuzsuz yağ balı görünce de iyice de acuk. Ola cevizli kadayıftan da ah olsa ecük. Anam pişirse de ah ben desem. Dostlar ah ben desem. Ah ben desem. Nafi ah ben desem.
Kızarmış tavuğa da hoştur dalması, kabuğuyla yesem tokat alması, üzüm yaprağından tevek dolması. Anam pişirse de ah ben desem, dostlar ah ben desem, ah ben desem, dostlar ah ben desem. Sanmayın Eşref'i bu kadar açtır. İnsan olan her yemeğe muhtaçtır. Ananın pişirdiği merhem ilaçtır. Anam pişirse de ah ben desem, dostlar ah ben desem, ah ben desem, dostlar. Afiyet olsun.